Nasılsın? İyi gördüm seni.
Geldin canım. Ben de seni iyi gördüm. Siz gelince zaten daha da iyi oldu.
Kıymetli misafirlerimiz, böyle anlamlı bir çalıştay düzenlenmesi ve burada emeği geçen başta Aile Sosyal Hizmetler Müdürümüz ve ekip olmak üzere çok teşekkür ediyorum. Katılımı sağlayan sizlere çok teşekkür ediyorum. Bizim bütün yaşlılarımız akil, Anadolu irfanı var çünkü onlarda. Bu toprağın birikimi, bu toprağın bilgeliği var. Onlar bizim gerçek hazinelerimiz, köklerimiz, geleceğimize ışık tutan birikimlerimiz, rehberlerimiz. Eğer biz bu köklerimize, birikimimize sağlam olursa geleceğimiz de daha sağlam olacaktır. Burada kalan yaşlılarımıza gereken ilgiyi, desteği her zaman göstermeye çok özen gösteriyoruz. Onları çok seviyoruz. Onların rehberliği çok önemli. Onların tecrübeleri çok önemli. Hele hele onların duası olmazsa olmaz. Onların duaları üzerimizden hiç ama hiç eksik olmaz. O duayı hep alabilmek dileğiyle çalıştayımızın hayırlı olmasını diliyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.